Efendim şurada kalsın. Allah akıl vermiş, kullanalım. Şimdi bakın, bu kombinasyon bu dünyada kalkınmak için, zengin olmak için, kariyer yapmak için veya kendinizi geliştirmek için ihtiyacınız olan bir kombinasyon. Çok da tehlikeli bir kombinasyon. Yani bakın, kafa İlber Ortaylı, vücut Brad Pitt, yüz ifadesi Rutkay Aziz. Hem de Şener Şen'in Yol Ayrımı filmindeki tarzında Rutkay Aziz. Vallahi ben bile o kadar seksi değilim. İyi ki bu adamlar bu kadar yaygın değil, yoksa biz erkekler kız arkadaş bulamayabilir. Ancak Allah akıl vermiş, kullanalım. Burada söylemek istediğim şey de şu. Teknoloji gerçekten oyunun kurallarını değiştiriyor. Burada kalsın, bu slaytta kalsın. Oyunun kurallarını değiştiriyor çünkü sistemi sistemin içinden değiştiremez. Ve bunu kesinlikle bir devrimci bakış açısıyla da söylemiyorum arkadaşlar. Network kısmına gelirken göreceksiniz ki bazen böyle büyüklerinizi eleştirebilirsiniz. Neden bizim kadar devrimci olmuyorlar diye. Oysa ki onlar da, yani bizler de bir zamanlar sizlerin yaşındaydık. Tabii e, ben bir konuşmaya girerken, genellikle bir paneli yönetirken konuklarımdan birini panelin en tehlikeli adamı ilan ederim. Burada da siz gençleri Türkiye'nin en tehlikeli insanları ilan ediyorum. Çünkü henüz işe girmediniz, maaş almıyorsunuz. Maaş almadığınız için de fikirlerinizi özgürce ifade edebiliyorsunuz. O yüzden tehlikelisiniz. Bu tehlikeyi güzel ve yararlı şeylere dönüştürmek özgür düşünceyle çok önemli tabii ki. Ve e, sistemi sistemin içinden değiştiremezsiniz derken kastettiğim de şu. Bir patron, bir yönetici şirketindeki insanlara maaş ödediği sürece, ödemesi gereken faturalar olduğu sürece istediği kadar sistemi değiştirme özgürlüğüne sahip olamaz. Çünkü o insanların ekmeğinden de sorumlu. Yani e, İthaki Yayınlarından çıkan Zaman Çarkı diye bir roman vardır. O romanda yeniden doğan ejder Rand al'Thor vardır. Bu böyle üç bin yılda bir yeniden doğan bir tür peygamber gibidir, savaşçı peygamber. Dünyayı karanlık varlıktan kurtarmak ister. Hatta romanın sonunda bir parça spoiler vereceğim ama karanlık varlığın amacının dünyayı yok etmek olmadığını, sadece mevcut çıkarcı, sömürü tabanlı dünya düzenini devam ettirerek kendine yer açmak olduğunu anlar. Ve Rand al'Thor'un romanda söylediği bir söz de vardır. Ölüm tüyden hafif, görev dağdan ağır. İşte anne babalarınız, patronlar, ülkeyi yönetenler, değerli akademisyenler, rektörler, dekanlar, öğretim üyeleri. Onlar için de aynı şey geçerli. Ölüm tüyden hafif, herkese bol sağlık diliyorum tabii ama görev dağdan ağır. İşte öyle olduğu zaman teknolojiyi kullanarak sistemin dışına nasıl çıkabileceğinizi görüyorsunuz. Çünkü teknoloji oyunun kurallarını değiştiriyor. Şimdi dijital çağda network liderliği derken ilk bilmemiz gereken şey oyun teorisi.
Çünkü biz bir network zekası dünyasında yaşıyoruz. Tabii en iyi network, Warren Buffett'ın da dediği gibi arkadaşlık ilişkileriyle kurulur. Yani insanlar sizin daha çok para kazanmanızı sağlama mecburiyetine sahip değiller. İnsanların ister iş hayatı olsun, ister kendinizi geliştirin, ister bilim, sanat, felsefe yapın veya bilinçli farkındalığa yoğunlaşarak İzmir'de dağın tepesine çıkıp mantra filozofu olun. Benim için hiç fark etmez. Ama gerçek network insan ilişkileri ve samimi arkadaşlıklar üzerinden kuruluyor. Ve liderlik derken kastettiğimiz şey de birilerini yönetmek değil. Var öyle yüce liderler. Mesela Kuzey Kore'de var. İngilizce Supreme Leader diyorlar belgesellerde. Var öyle yüce liderler. Benim kastettiğim öyle yüce liderler, öyle tek adamlar değil. Ben diyorum ki lider olabilmek için önce kendi hayatınızı yönetmeyi, kendi kendinizi idare etmeyi öğrenmeniz lazım. Bunun için kendinizi sevmeyi, kendinize saygı duymayı, kendinize güvenmeyi öğrenmeniz lazım. Çünkü insanlar kendi içlerinde olmayan bir şeyi başkasına veremezler. Ancak kendine güvenen, kendisiyle barışık olan insanlar diğer insanlarla sağlıklı, tutarlı, uzun vadeli ilişkiler kurabilirler. Burada çok fazla tohum atıyorum. Bunları tabii birbirine bağlayacağım. Bağlamak için de oyun teorisine geri dönmek istiyorum. Network zekasına geri dönmek istiyorum. Oyun teorisine modern zamanlarda en büyük katkıyı yapan matematikçilerden biri John Nash'tir. Hani Beautiful Mind diye bir filmi vardır. Kendisi şizofren matematikçidir. Oyun teorisini geliştirmiştir. Onun söylediği sözlerden biridir. Kazan kazan durumu. Ama kazan kazan durumunu bencilce bir şekilde görmeyin. Yani malı götür ve malı götürt değil bu. Kazan kazan durumu kendin için bir şeyler yap ve kendin için bir şeyleri de başkaları için bir şeyler yaparak yap demektir. Modern dünyada da, iş dünyasında da aynı şey geçerli. Artık ürün ve hizmetler hangi sektörde yer alırsanız yer alın, başkalarına para kazandırabildiğiniz, onlara ekonomik artı değer yaratabildiğiniz sürece var. O artı değeri başkaları için yaratamıyorsanız, o katma değeri başkaları için yaratamıyorsanız bu dünyada bir hiçsiniz. Teknoloji ve oyunun kurallarını değiştirmek bu. Ama aynı zamanda John Nash'in bir şey daha, bir önermesi daha var oyun teorisinde. Diyor ki başkasının para kazanmasını veya kariyerde öne çıkmasını önlemeye çalıştığınız zaman aslında kendi bacağınıza sıkıyorsunuz diyor. Demek ki dijital çağda network liderliğinin bir parametresi etik değerlermiş, değer zinciri yaratmakmış.
Yani şöyle söyleyeyim. Ya ben hasbelkader bir yere geldim, bir kurumda orta düzey yönetici oldum. Artık ben ne uzarım ne kısalırım. Ama şu genç de çok iyi yetiştirmiş kendini. Hatta benim anlayamadığım dijital dünyadan anlıyor. Dur ben gideyim, şunun önünü bir kesmeye çalışayım. Yarın öbür gün eğer e, kariyerinde yükselirse beni yöneticilik işinden edebilir tarzında ön kesmeye dayalı bir mantık dijital çağda ve network liderliğinde yok. Kazan kazan dünyasında bunun yeri yok. Kendi kendinizi küçültürsünüz. Birçok Türk firması gibi olursunuz. Küçücük bir pazarda marjinal kar oranlarına oynarsınız. Pazarı büyütmek yerine. Şimdi o kısmı da Stanford Üniversitesi'nden bağlayalım isterseniz. Girişimcilik diyoruz Türkiye'de. Bütün gençler girişimcilik kulüpleri kuruyorlar üniversitelerde. Çünkü ekonominin ana ve bütün gençler de kendini kurtarmak istiyorlar. Ve o kulüplerde maalesef şunu da görüyorum. Üniversite ile gençler arasında da bir kopukluk oluyor. Aynı koridorlarda yürümedikleri oluyor bazen. Ve e, o gençler kendilerini daha yalnız hissediyorlar. Sahip çıkılmamış hissediyorlar. Ama biliyor musunuz? Benim zamanımda bir örnek verecek olursam bunun sebebi Türkiye'de uygulanan yanlış bir yöntem. Arkasından da Stanford'u anlatacağım. Yöntemin önemini nasıl vurgulasam bilemiyorum. yetmiş beşte olduğum için benim zamanımda İstanbul'a bizler koçanlı biletle biniyorduk. Yani İstanbul'da otobüslere bilet koçanları vardı. Bilet koçanlarını böyle Yılmaz Güney tarzı, bıyıklı, efendime söyleyeyim bağrı açık yakalı gömlekler giyen, altında İspanyol paçalı pantolonları olan adamlar satardı. O abilerden bilet koçanlarını alırdık. Otobüse atardık. Hatta otobüste koçanları yakan elektrikli kutu bile yoktu. O bile yoktu yani. Öyle söyleyeyim. Hani Demirel'in bu politikacılar aydan mı geliyor falan dediği zamanlardı. Fakat otobüsü sırayla biniyorduk. Çünkü otobüs duraklarında e, havalimanı check-in noktaları gibi yılan kahve kıvrılan böyle demir parmaklıklar vardı. Oradan tek sıra halinde otobüslere biniyorduk. Yaşlı bir teyze öne gelip de yer istediği zaman araya kaynak yapmasına izin veriyordu. Başka biri sızmaya çalıştığı zaman geç sıranın arkasına geliniyordu. Şimdi öyle değil efendim. Şimdi İstanbul'da metrobüs var. Ve bu metrobüsler bir önde dururlar, bir arkada. Ve biz de arkalarından tavuk gibi koştururuz. İşte neden böyle fit olduğumu da görebiliyorsunuz. Yani tembel sporu yapıyorum. Metrobüs peşinde koşmak bana şehir sporu yaptırıyor. Ve birbirimizi eziyoruz tabii binerken. Yani ben inmezsem, ben ezmezsem beni de eziyorlar. Orada yurdum insanı teyze bana bir koyuyor inerken. Ben zaten buraya sekiyorum, öbür taraftan sekiyorum. Zaten incecik adamım. Ee, Ivan Drago'dan dayak yemiş Rocky dörde dönüyorum. O şekilde biniyoruz. Yani demek istiyorum ki o yöntemle otobüse benim zamanımda sırayla binen insanların hiçbirinin eğitim düzeyi aynı değildi.
Oraya profesör de binebilirdi, yaşlı bir amca da binebilirdi. Her emek değerlidir. Çımacı, yani ee, vapurlara halat atan insanlar da binebilirdi, kağıt toplayıcılar da binebilirdi. Hiç fark etmez. Ama yöntem doğru olduğu için insanlar binerdi. Peki network liderliğinin önündeki en büyük engel ne Türkiye'de? Girişimciliğin olmaması bence. Girişimciliğin önündeki en büyük engel ne? Hocalar. Peki hocalar neden kötülük mü yapıyorlar? Hayır, onların önünde bir engel var. Şirket kurmaları yasak. Bir şirkete üye olmaları yasak. Hem üniversitede ekonomi, akademisyen olup hem de özel sektörde direkt çalışıp para kazanmaları yasak. Kanunen yasak. Amerika'da öyle değil. Stanford'da girişimciliğin doksan beşte başlamasının sebebi orada bir profesörün iki öğrencisinin iş fikrini beğenmesi. Siz bir şirket kurun, ben de ortak olayım demesi. Sadece bunu Türkiye'de yapsaydı, sadece İhsan Doğramacı zamanında gelip de hocalara saat başı ücretle e, onları bir yere kıstırma mantığını getirmeseydi, bugün Türkiye'de çok farklı yerlerde olabilirdi. Sektör, Ar-Ge ve üniversite işbirliği. Ve bugün de hala daha çözmek için büyük çabalar sağlıyoruz. Peki network derken nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Dedim ki dijital pazarlama aslında kulaktan kulağa pazarlamanın dijital ortama taşınmış halidir. Ama sadece bundan ibaret değil. Aynı zamanda yapay zeka var. Yapay zeka, insan zekasını taklit eden yazılımdır. Ve bizim network kurabilmemiz için bu tip mantıkları öğrenmemiz lazım. Yani önce öğrenmeyi öğrenmemiz lazım. Önce öğrenmeyi öğrenmemiz, doğruyu yanlıştan ayırt etmeyi öğrenmemiz lazım. Yoksa geliyorlar, network ile ilgili sosyal ağları kullanmaya çalıştığımız zaman aynı şeyi kırk kere söylersen gerçek olurmuş tarzı aynı şeyi tekrarlıyorlar. Siz örneğin küresel ısınmanın, e, küresel ısınmayı insanların yol açtığını söylüyorsunuz. Fakat e, Amerika'da politikacılar büyük petrol şirketlerinin ödeme listesinde oldukları için bunu görmezden geliyorlar. Halka sürekli olarak küresel ısınmaya insanlar yol açmıyor diyorlar. Çünkü biliyorlar ki halktan oy alabildikleri sürece bilimsel gerçeklere aykırı olan ve küresel ısınmayla yıkıcı iklim değişikliğine yol açarak ekonomiyi, insan türünün geleceğini, dünyada yaşamın geleceğini tehlikeye atan o çarpık politikalarını, tekrar ediyorum, oy alabildikleri sürece devam ettirebiliyorlar. O yüzden Türkiye gibi ülkelerde ilk yapılması gereken şey insanlara bilgi vermek ve onlara yeni şeyler öğretmek değildir.
Benim anladığım kadarıyla bir eğitmenin, bir öğretmenin, bir üniversite hocasının ilk yapması gereken şey öğrencilerine öğrenmenin önemli bir şey olduğunu öğretmek. Öğrenmenin önemini öğretmek. Eğitimin önemini öğretmek. Yoksa ne oluyor? Yoksa bir fabrikada çalışıyorsunuz, bir işçiye diyorsunuz ki sen kumaş keserken hızar parmağını bir saniyede götürmesin diye çelik eldiven tak. Ama işçi asla o çelik eldiveni takmaz. Bugün bir tekstil fabrikasında en büyükler hariç çelik eldiven takarak hızar kullanan bir işçi bulmak, gerçek hayatta ateş topu atan altıncı level bir büyücü Gandalf bulmaktan daha zordur. Bu arada F R P'yi de fa-, fantezi rol yapma oyunlarını ülkeye getiren arkadaşım Murat Evrensel de biz İtalyan liseliler böyle bir kuşaktık. Bir parça reklamımızı yapayım. Murat getirmişti F R P'yi de altıncı level büyücüleri Türkiye'de tanımış oldu. Neden peki öyle? Çünkü yöntem yanlış. Çünkü siz adama on tane kumaş yerine aynı anda yirmi kumaş kesiyorsunuz. Ve o da çelik eldiven takarak o yirmi kumaşı kesemeyecek. İşinden atılmamak için, daha çok para kazanmak için o eldiveni takmıyor. Ve siz ona şunu anlatamıyorsunuz. Kardeşim yüz lira kazanacağına doksan lira kazan ama kendinin ve başkalarının hayatını tehlikeye atma. Bunu ona anlatamıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Çünkü öğrenmenin ve eğitimin önemini ona vermediniz. Almanya'da da herkes Almanya Başbakanı Merkel gibi kuantum kimya mezunu değil. Ama Almanya'da bir insana en azından trafik kurallarını çiğnersen kendini ve başkalarını öldürebilirsin. Farkındalığını kazandıracak kadar eğitim veriyorlar. Türkiye öyle değil. İstanbul öyle değil. Ayda altmış bin dolar bile kazanabilirsiniz. Ama sokağa çıktığınızda ters yöne girmiş e, mopedli bir e, lahmacun kuryesi size çarpıp sizi öldürebilir. İşte Türkiye'deki yaşam kalitesi budur. Aradaki fark da budur. Önce öğrenmeyi. Ben bir hoca olarak kendime bir şey öğretiyormuş gibi görmüyorum. Benim bildiğim bir tek şey var. Sokrates'in söylediği bir şey. Bildiğim bir şey varsa o da bir şey bilmediğimdir. Ben insanlara kendi kararlarını özgürce verebilmelerini sağlayacak temel bilgileri sağlayabiliyorsam, doneleri sağlayabiliyorsam kendimi şanslı sayarım. Açık söylemek gerekirse anneniz babanız da değilim. Hepiniz yetişkin insanlarsınız. Kendi hayatınızla ilgili kararları siz verirsiniz. Beni ilgilendirmez. Şimdi network liderliği için bir başka önemli noktanın değer zinciri yaratmak ve etik değerler olduğunu, yani iş ahlakına ve insan olarak da ahlaklı olmaya gerek olduğunu söyledik.
Peki bunu söyleyenlerden biri kimdir? Jack Ma. Jack Ma ama e, Ali Amazon nokta com'dan sonra dünyanın en büyük ikinci e-ticaret şirketi olan Alibaba'nın kurucusudur. Ve Jack Ma her yıl iki bin on yediden beri Dünya Ekonomik Forumu'nda benzer şeyler söylüyor. iki bin on yedide Davos'ta dedi ki bilgisayarların ve yapay zekanın bizden hızlı veri topladığı ve analiz ettiği bu çağda çocuklarımıza sadece bilgi vermek yetmez, onlara etik değerleri ve değer zinciri yaratmanın önemini öğretmeliyiz dedi. Şimdi bununla ilgili bir bağlantı vereceğim size. Önce uzak bir bağlantı vereceğim. Bir yazım var benim blogda. Kendi adımladır. Blog Kozan Demircan yazdınız mı Google'da çıkar zaten. Google beni sever. Ee, orada şey bulabilirsiniz. Trump'a sadece altı kişi uzaktasınız diye bir yazı bulabilirsiniz. Network ile ilgili olarak. Yani tanıdığınızı tanıdığını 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 tanıdığı. Trump'ı tanıyor. Bu Yüzüklerin Efendisi diye Bilbo diyor ya, yarınızdan yarısına diyor, hak ettiğinizin yarısı kadar tanımıyorum falan diyor. Millet böyle anlamıyor falan, kafası karışıyor. Bu öyle bir şey. Şimdi etik değerlere gelince Jack Ma bunu neden söylüyor? Ben İstanbul'dan bir örnek vermek istiyorum. Geçen yıl Türkiye'de varlık bağışı yapıldı. Ve insanlar kaçak katları için devlete para ödeyerek fizik kurallarını değiştirebileceklerini zannettiler. Bakın, yer çekimi kuvvetini bacağından vuramazsınız. Elektromanyetik kuvveti işsiz bırakamazsınız. Güçlü nükleer kuvveti tehdit edemezsiniz. Yeryüzünde kim olursanız olun çiğneyemeyeceğiniz yasalar vardır. Dört temel fizik yasasını değiştiremezsiniz. Statik yasaları da jeoloji mühendisleri varsa aramızda veya mimarlar veya inşaat mühendisleri varsa bilirler, statik yasaları da değiştiremezsiniz. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki dijital dönüşümde etik olmazsanız ölürsünüz ve öldürürsünüz. Nitekim Kartal'da bir binanın üç tane kaçak katı var. Ama binanın temeli beş kata göre yapılmıştı. sekiz katlı bu bina çöktü. Çökünce otuz kişi hayatını kaybetti. Bunların arasında üniversite öğrencisi bir genç kız da var. Bakın, kötü bir şeydir ama insanların bazı gerçeklerin farkında olması lazım. Doğu Anadolu'da bazı aşiret kanunları vardır. Mesela gazetelerin üçüncü sayfa haberine çıkar. Adam düğün bastı, Kalaşnikov'la kırk dört kişiyi taradı öldürdü diye. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada öyle bir kültür var. Bazı toplulukların arasında. Genelleme yapmıyorum. Genellemeler genellikle yanlıştır. Bazı diyorum. Var. Seni öldürmem diyor. Senin soyunu sopunu kuruturum diyor. Ondan sonra seni vururum. Yani o Kalaşnikov'da bir, bir Kalaşnikov'da kırk mermi var. kırk dört adam öldürebilmesi için adamın iki şarjör boşaltması lazım. Şimdi bakın.
Biz varlık barışıyla o binayı yıktık ve o çocuklar öldü. Yani aileler ölmedi sadece. Çocukları da öldü. Soyları sopları kurudu. Şöyle anlatayım size. Çanakkale Savaşı'nda Türkiye iki yüz otuz, iki yüz otuz bin şehit verdi. Hatta Galatasaray Lisesi sadece bir yıl elli altı tane mezun verdi. Savaşın sonuna doğru askere giden çocukların yaşı on üç on dörde inmişti. Biz savaşı kazandık. Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk oldu. Başkomutan olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Ama o sırada Churchill'in söylediği bir laf var. Çanakkale Savaşı'nı kaybettikten sonra söylüyor Churchill bunu. Olsun, biz de onların çiçeklerini kopardık diyor. Türkiye'nin maküs tarihinden biri insan gücünün az olması. Network değil. Siz sadece network'ü nitelikli ilişkiler kurmak açısından bakmayın. Eğer bu dünyada bütün arkadaşlarınızı nitelikli ilişkiler açısından kurarsanız oligarşinin, yani seçkinler diktatörlüğünün çok iyi bir üyesi olursunuz. Ama en küçük ve en farklı insana bile inecek, onları da kalkındıracak, onların hayatta kendini gerçekleştirmesini sağlayacak değer zincirini yaratmanız lazım.